Merhaba, iyi günler. 12 Şubat 2025. Burası Kuşadası. Selçuk yolu üstünde Efes Antik Şehri. Şu an limanı olan sahil. Dağlar, Bülbül Dağları, Meryem Ana'nın ömrünün geçtiği dağlar. Hristiyanlar için kutsal mekan. Bu yerlerde Ahmet Bey, Yolcaköy, Gümüldür, Ortaköy, Cumabası ve Efes. Burası bir sanattır. Şu gördüğünüz yer. Arkadaşım demişti bana, Meryem Ana'nın mezarını bir arkadaşım Zeybek'in sözleri dedim defa demişti. Vermedi. Üstüne geçti kapısına. Dedim ki ver artık şu Zeybek'in sözlerini TRT'ye bildirelim. Üniversitelere bildirelim. Zeybeklerle, Efelerle ilgili derneklere bildirelim. Çekimler yapalım. O da dedi ki ben dedi hatırlamıyorum. Demir tavında yapışır. Sanata, kültüre emek veren, hizmet veren insanlar da hasetçi, fesatçı oldu mu o yol kurur. İşte şimdi Meryem Ana'nın mezarı bu dağların neresinde? Özellikle definecilerden, yağmacılardan, istilacılardan, art niyetli insanlardan önce bunu sakınmak lazım. Ondan sonra da Kültür Bakanlığı, Valilik, Kaymakamlık, belediyeler burada bunu araştırması lazım. Ülkemize, turizme büyük bir kazanım olur ve dünya tarihi tekrar şekillenir. Bir kitapta okumuştum. Hazreti İsa Selçuk'ta doğdu diyor. Bakarsın bu tez gerçek olur ve ülke tekrar turizmden dev paralar kazanır. Karşılıklı iletişim olur. Karşılıklı dayanışma olur. Bu kültür sanat elçiliği de yerini bulmuş olur. Görev düşerse, takdim ederlerse yerine getirmek isteriz. Yok biz seni zaten sevmiyoruz derlerse Allah razı olsun. Sen baş tacısın Nedim Yaşar Gürsoy, biz seni çok seviyoruz derse gel bir adım geleyim koşar adım. Saygılar, sevgiler, hürmetler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.